Oğlum, sana yürümeyi ben öğrettim. Her adımda benden uzaklaştın. Beş çocuğu olur, bakar anne. Hayret, o büyüdüğünde o beşi anneye bakamaz. Evlat annenin eseridir. Baba tamamen fonksiyonsuz mu? Onun bir işi yok mu? Var. Yani şimdi çok önemli. Bir babaya düşen en esaslı vazife çocuğuna iyilik yapmak için anasına iyi davransın. Doğrudan evlada yansıyan bir şeydir yani. Babaların derdini kimse bilmez. Onlar sessiz ağlarlar, içine içine ağlarlar. Açıktan ağlamaya başladıysa baba hakikaten felaket vardır yani.
Değil mi?
Anne her durumda ağlar. Ona yakışır da zaten.
İyilikte de.
Yani neşesinden de, sevincinden de ağlar. Ama babaların ağlaması artık felaket azimedir. Yani büyük bir dert halinde. Allah göstermesin. Allah babaları ağlatmasın.